Feindlicher Soldat gesichtet.
The enemy has reached the final objective.
Kaç kişi öldürdük lan orada?
Erobert das Ziel!
A flame trooper kit is available near your location.
Vorsicht, ein Soldat!
Ha kanka gel öldürdün beni bak.
Return to the combat area.
Lan. Oğlum uçağın oldu.
Wir müssen dieses Ziel um jeden Preis halten. Ich habe Sichtkontakt zu einem feindlichen Soldaten.
Geliyorum kankalar. Kaçmayın bir yere.
Feindlicher Soldat, da!
Öldürdünüz lan beni, gördün mü?
Return to the combat area.
Neredeyse ölüyordum, gördünüz mü lan? Helal lan size.
Aufpassen! Feindlicher Soldat!
Onların askerlerinden birini görüyorum.
Kanka siz niye bana hayvan gibi vurdunuz? Ayıp değil mi beyefendi? Gel bakayım buraya. Avcı kardeş.
Düşman tayyaresi. Dikkat eyle.
Tamam bire geç kanka. Vasıta yok edildi sanki ha.
O tarafta bir hasım askeri.
Geliyorum kanka, geliyorum.
Dikkat edin, şu onların askerlerinden biri.
Of be. O neydi lan? Neydi, altın plaket mi? Altın aslan ödülü vermeleri lazım bana. 3.49 kanka.
Bir düşman askerine doğru bakıyorum.
Geliyorum kanka, geliyorum.
Bir asker göründü.
A flame trooper kit is available near your location.
Oy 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 oy. F-16 pilotu muyum ben, neyim ya? Kanka bir sorti daha şuradan.
Dikkat! Düşman askeri!
Yukarı bakın! Bombardıman tayyaresi!
Bak. Ciddi misin lan?
We have lost objective
Oğlum ne demek A düştü lan? Kimden o bana ateş eden?
Bir bombardıman tayyaresine doğru bakıyorum. Düşman tankı!
Hemen A'yı geri alıyoruz. Öyle bir dünya yok oğlum. Siz hayırdır lan?
Bir tank görüldü.
Geleceğim geleceğim, bekleyin siz. Birazdan geliyorum kanka, bekleyin beni.
O tarafta bir düşman tankı.
Geliyorum kankalar.
Dikkat edin! Bir asker!
Şurada hasım askeri.
Oğlum terörist gibiyiz lan. <laughs> Kanka biraz daha yüksel.
Düşman askeri görüldü. Hasım askeri o tarafta.
We have lost objective Butter.
Onu gördünüz mü? Onların askerlerinden biri.
Kanka görev gittikçe zorlaşıyor. Şimdi B'ye bir sorti yapacağım.
We have taken objective Apples.
Dikkat edin, şu onların askerlerinden biri.
Ah be, yapma. Helal be. B'de sıkıntı var yalnız beyler.
Return to the combat area.
Bir asker görüldü.
Geldim kanka sana.
Düşman süvarisi tespit edildi.
Geliyorum, bekleyin.
We have taken objective Butter.
Tamam, A da bizim, B de bizim kanka. Kanka sana fena kuruldum ben yalnız. Sen nasıl çıktın oraya? Başka kimse var mı lan yanında? Aa, biri daha varmış orada. 31 vurduk. Ben ona kuruldum şimdi yalnız. Ben
O tarafta bir hasım askeri.
Aha gel gel öldürdün beni bak.
Bombardıman tayyaresi. Gördünüz mü?
Gördük de son görüşümüzü. <laughs>
Bir düşman askerine
Aha kankalar. Çok yanlış yere gitmişsiniz be.
Bir düşman askeri görüldü.
Bunları da alın. Oh.
We have lost objective Apples.
270 de kaç kişi var lan o zaman orada? Asist yazdı. Kanka bir reload yap hemen şuraya bir daha döneyim ben.
Onların askerlerinden birini görüyorum.
Feindsoldat in Sicht!
Neredeyse öldürüyordunuz lan. Helal lan size. İnandılar ama ya.
Return to the combat area.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Vallahi oyunu domine ettik ha.
Seht ihr? Das ist einer ihrer Soldaten! Soldat da drüben!
50 attackers remain.
Yemin ederim oyunu domine ettik lan.